Evet, e, bugün sizler için Kayseri yağlaması yapacağım. E, ben tadına bakacağım şimdiden, daha sonra tarifin yapım aşamasına geçeceğiz. Şöyle ucundan ısıracağım. Hmm. Öncelikli olarak arkadaşlar kıymamızı ocağımıza alıyoruz. Hafif kendini saldıktan sonra yağ ekleyeceğiz. Bir adet kuru soğanımızı arkadaşlar ince ince kıyıyoruz. Kıymamız suyunu çekti yavaş yavaş. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. üç adet yeşil biberimiz var arkadaşlar ekleyeceğimiz. Önce içlerini şöyle bir temizliyoruz. üç diş sarımsağımız var arkadaşlar. Kavrulan kıymamıza üç adet sarımsak, bir adet kuru soğan ve üç adet yeşil biberimizi de ekleyip kavurmaya devam ediyoruz bu şekilde. üç adet olgunlaşmış sulu güzel domatesimizi rendeleyeceğiz. Yemeğimize ekleyeceğiz bunları da. Bir yemek kaşığı domates salçamızı ve bir yemek kaşığı arkadaşlar biber salçamızı ekliyoruz. Salçamızı güzelce yedirdik arkadaşlar. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ve tuz. Baharatları birer tatlı kaşığı ekledim. Tuzuysa bir çay kaşığı kadar. Çünkü domateslerim tuzlu olduğu için tuzu çok az ekliyorum. Şöyle ilave ettim. Şimdi rendelediğim domatesleri ekleyeceğim. üç adet domatesi rendelemiştim. Onu ekledim. Bir güzel karıştırıp biraz çekmesini bekleyeceğim. Şöyle hafif bir fokurdaması gerekiyor. Ondan sonra bir su bardağı kaynar suyumuzu ilave ettikten sonra birkaç taşım daha kaynadıktan sonra yemeğimizi kapatacağız. Evet, domatesimiz iyice suyunu saldı ve güzelce özleşti. Şimdi bir su bardağı kaynar suyumuzu ekledik. Bardak ölçümüz iki yüz milim arkadaşlar.
beş dakika böyle pişmesi yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Böyle gayet sulu bir kıvamı var. Yağlı, sulu, baharatlı, enfes bir şey böyle. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şöyle ekmeğimizin ucunu güzelce batırıyoruz. Şöyle tabağımıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Biraz ilki zor oldu. İçinden, iç harcımızdan alıyoruz. Güzelce ekmeğimizin üzerine her yere gelecek şekilde yayıyoruz. Tabii benim tabağım biraz çukur olduğu için biraz kenarlara yedirmek pek kolay olmayacak ama siz daha düz varsa daha düz bir tabak tercih edin. Bu şekilde. Sırayla bütün ekmekleri aynı bu şekilde yağlayarak üst üste gelecek şekilde yerleştireceğiz. Evet, son katımıza geldik. Şimdi son katımızı da yapacağız. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Şöyle bütün iç harcını sıyırıyorum artık son kat olduğu için. Sulu olmasından hiç korkmayın. Gerçekten sulu olması önemli. Asıl lezzeti veren yemeğe, çünkü içerisindeki sosu sulu olması, ekmeği ıslatan, o ıslaklığı veren yemeğin suyu iç harcının. Ekmek iyice yumuşadığı için kesimi gayet kolay oldu. Şu şekilde dört dilim. Bu şekilde yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Dilerseniz yoğurtla da servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.